Kıymetli dostlar, bu dersimizde kadınların temel görevlerinden bahsedeceğiz. Birinci, birinci madde, kocasının dine uygun olan emirlerini tutmakla mükelleftir evin hanımı. İkinci madde ise bulunduğu hale kanaat etmek, israftan kaçınmak. Çünkü israf dinimizde haramdır. Kocasından izinsiz çıkmaması lazım. Bunlara riayet etmekle mükelleftir evin hanımı. Asr-ı Saadet'te şöyle bir olay anlatılır. وَكَانَ رَجُلٌ قَدْ خَرَجَ اِلَى السَّفَرِ وَعَهِدَ اِلَى اِمْرَأَتِهِ اَنْ لَا تَنْزُلَ مِنَ الْعُلْوَ اِلَى السُّفْلَى. Bir adam sefere çıktığı zaman ailesine şöyle dedi: Ben senin ikinci kattan birinci kata dahi inmene müsaadem yoktur. وَكَانَ أَبُوهَا فِي الْأَسْفَلِ. Halbuki kadının babası da birinci katta oturuyordu. Famaride. Adam hastalandı. فَأَرْسَلَتِ الْمَرْأَةُ اِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem تَسْتَأْذَنْ فِي النُّذُولِ اِلَى أَب۪يهَا. Dedi ki ya Resulallah, benim babam alt katta ve babam hasta şu an, hastalandı. İzniniz varsa onu ziyaret edebilir miyim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber gönderdi. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem ati'i zevcuke. Yok dedi, inme, kocana itaat et, kocanın sözünden çıkma. Femate, bir müddet sonra kadının babası Hakk'ın rahmetine kavuştu. Feste'merethu, tekrar kadın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber gönderiyordu. Benim babam öldü, cenazesine katılabilir miyim diye. Fekale ati'i zevcuke. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayır, kocana itaat et diyordu. Kocanın sözünden çıkma. Fedufine ebuha, babası defnedildi. Fearsala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileyha. Bu sefer Allah Resulü aleyhissalatu vesselam o kadına haber gönderiyordu.
Yuhbiruha, şöyle diyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ennallâhe kad gafere li ebiha bi ta'atiha li zevciha. Gidin söyleyin o kadına, kocasına itaat ettiği için Allah Azze ve Celle babasını affetti. Demek ki bir kadın, bir evin hanımı eşine itaat ettiği zaman onun faydası annesine babasına dahi sirayet etmektedir. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Eyyuma imra'atin matet ve zevcuha anha radin dehalel cenneh. Herhangi bir kadın öldüğü zaman kocası ondan razı ise Allah Celle Celaluhu onu cennetle şereflendirir. Başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyrulur. Ve an Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Hureyre rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur. İzâ sallatil mer'atu hamseha. Bir kadın beş vakit namazını kıldığı zaman ve hasanet farceha, namusuna leke getirecek her türlü hal ve hareketlerden kendini muhafaza ettiği zaman ve ataat ba'leha, eşine itaat ettiği zaman, eşinin sözünden çıkmadığı zaman dehalet min eyyi ebvabil cenneti şaet, istediği kapıdan, istediği cennetin herhangi kapısından girebilir. Demek ki bir kadının kocasına itaat etmesi, sözünden çıkmaması onun cennete girmesine vesiledir. Rabbim cümlemize layıkıyla aile hukukunu yerine getiren kulların zümresine ilhak eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.